Adamlara soracak değilim ya. O değil de kahvede duydum. Evi satıp Mersin'e yerleşecekmiş.
Kim var ki Mersin'de?
Benim bildiğim askerlik arkadaşı var. Ama onun bu işte parmağı olup olmadığını bilmiyorum.
Anana sor. Anan kesin biliyordur.
Anne, abim Mersin'e gidiyormuş, haberin var mı? Kime güveniyor? Nasıl gidiyor? Bir şey söyledi mi sana?
Kimse bana bir şey söylemedi oğlum. Herkes bildiğini okuyor.
Tatlım bir tane daha elma ye.
Oo anacığım kolay gelsin. Değme bahçıvanlara taş çıkartırsın vallahi.
Şunları birazcık ayırdım evladım. Köklendirdim de.
Anacığım, bak ne diyeceğim. İstersen sen de gel bizimle. Burada kalmak zorunda değilsin.
Ben evimi yurdumu nasıl bırakayım oğlum? Bu yaştan sonra yollara düşecek hal mi var bende?
Bir çaresini buluruz be anam. Gerekirse uçakla götürürüm seni. Sen yeter ki kararını ver.
Sen kararından vazgeçsen, gitmesen oğlum. Baba ocağını terk etmesen olmaz mı?
Olmaz ana, gideceğim. Bu evde kalamam. Çarşıya kahveye çıkamaz oldum. Mehmet işini gücünü yüzüne gözüne bulaştırdı diyorlar. Görüyorsun, köşe bucak kardeşimden kaçıyorum. Bir bahçe içinde küslük olmuyor ana. Gidiyorum işte. Herkes rahat etsin.
İnsanların ne dediği önemli değil ki oğlum. Yukarıda Allah var. O biliyor ya, yeter.
İnsan Allah'ın bildiğini kul da bilsin istiyor.
Kemal'imin gözüne perde inmiş. Yüreğini hırs bürümüş. Karısı desen Allah'a emanet. O iyi olsa Kemal'imin gözleri şimdiye kadar kaç defa açılmıştı. Gitme oğlum, kardeşini bırakma. Son verin bu küslüğe. Benim de hatırım yok.
Sen benim başımın tacısın. Bir tek benim istememle olmuyor ki ana. Kemal'in hesabı büyük. O aslında bir tek bana değil, rahmetli babama da gücenmiş. Babam evi benim üstüme yaptı diye bunca önce.
Maşallah pek muhabbetliler. Bana gelince mıy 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 mıy. Oğluyla konuşunca da makineli tüfek.
Şuraya da bir imza. Bir tane de arkaya.
Tabii tabii.
O nüsha sizde kalıyor. Hayırlı olsun.
Size de hayırlı olsun.
Görüşürüz.
Ay ne bitmez konuşmaymış. Ayaklarım ağrıdı. Alo? Sen miydin Kemal? Ne oldu, hallettiniz mi? Ne kadar verdiler? Aman iyi iyi. Sakın o paraya dokunma Kemal. O bizim ev paramız, unutma. Allah'ın cezası. Ruh gibi dolaşıyorsun evde. İnsan bir ses verir. Ödümü kopardın ya. Beni delirtmeye mi çalışıyorsun sen?
Korkacağını nereden bileyim kızım? Bilseydim ses yapardım.
Kes sesini. Ne konuştunuz öyle Mehmet Efendi ile fısır fısır? Gözümden kaçtı sanma sakın.
Ana oğul öylesine konuştuk.
Öğrenebildin mi bari? Dükkanı ne kadarı satmış?
Sormadım.
Ne biçim anasın sen? İnsan merak edip de sormaz mı kaça sattın diye? Tabii ya. Niye soracaksın ki? Sanki sana mı yedirecekler o parayı? Kemal olsa sorarsın ama. Çatır çatır yiyeceksin ya. Bilmek istersin daha ne kadar yiyeceğini.
Etme eyleme yavrum. Dünya malı dünyada kalır. Rahmetli bir evi Mehmet'e verdiyse öteki de Kemal'in olsun dedi. Neyi paylaşamıyorsunuz anlamıyorum ki. İki günlük dünyada değer mi küs kalmaya? Sen de yangına körükle gitme kızım. Konuş kızım kocanla. İki kardeş kucaklaşsın da helallik alsınlar. Bakarsın Mehmet evi satmaktan vazgeçer. İki kardeş birbirinin kapısını yine çalar. Yuvamız yine cennete döner.
Dünya malı dünyada kalır diyorsun ama sen geberip gitmeden ev bizim üstümüze bile geçmiyor. Ne anladım ben bu nasihatten? Kocamı yıllardır eşek yerine koymuşsunuz. Ben onun gözlerini açıncaya kadar neler yaşadım. Deli miyim açtım gözleri tekrar kapatayım? Bir daha bizim işlerimize burnunu soktuğunu görmeyeyim. Çeneni kapat, uslu uslu otur köşende. Hala sana katlanıyorsam gidecek yerimiz olmadığı içindir. Hele şu evi bir alalım. Senden de bu cehennemden de kurtulacağım. Anladın mı?
Ne var şimdi böyle ağlayacak ya? Ne ağlıyorsun?
Burası da salon.
Ev güzel. Ben beğendim. Akşama uygun olursanız hanımla çocuğu alayım, onlar da gelsin baksın.
Tabii gelebilirsiniz, evdeyiz. Buyurun.
Annem nerede?
Temiz hava aldı ya bahçede, uyuyakalmıştır. Gördün mü? Eve alıcı gelmiş.
Gördüm. Sattılar mı acaba?
Duyamadım. Kimdir bu adam? Neyin nesidir? Hırlı mıdır? Hırsız mıdır? Nereden bilelim? Bir bahçenin içinde olacak şey mi? İnadımızı yapıyorlar resmen.
Boş ver, gidiyorlar işte. Allah kısmet ederse biz de gideceğiz.
Ne yaptın? Parayı aldın mı yoksa?
Adam yarın getirecek. Bizim de sonunda bir evimiz olacak hanım. Hem de öyle atadan anadan kalma bir ev değil. Kendi paramızla alacağız. Tapusunda bizim adımız olacak.
Ay çok heyecanlandım.
İşte. Tamamdır. Hadi hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Aha.
Baba.
Babam.
Kımıldama. Oynatma kafana. Tası kafanı indireceğim şimdi. Geberip
Aa.
Su sıcak kızım.
gideceksin. Kes sesini kes. Yıkadığıma dua et.
Aa.
Hayırdır Kamile yenge? Sen buralara gelir miydin?
Dolma yapmıştı. Kokmuştur diye size de getirdim. Kapı da açıktı.
Zahmet etmişsin. Geç otur istersen. Annem de çıkar şimdi.
Tek başına mı yıkanıyor?
Yok canım, yalnız bırakır mıyım? Ben yıkadım. Çıkar şimdi. Geç sen şöyle.
Cemal çok sever dolmamı.
Ya Cemal çok sever dolmayı. Bayılır.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk. Saatler olsun anacığım.
Sağ ol evladım. Aa, dolma mı yaptın?
Ya dolma yapmış. Cemal de çok sever.
Sever benim güzel torunum. Ben hemen bir giyineyim de geleyim.
Anneciğim ben sana yardım edeyim.
Sağ ol kızım.
Dolma yapmış. Ay dolma böyle mi yapılır? Ben bir sarayım kalem gibi. Bununkiler dolma kalem. Nemrut.
Buyur anneciğim.
Sağ ol evladım.
Çoraplarını da giydireyim anneciğim.
Ay sağ ol çocuğum.
Aa, anne bu nasıl oldu? Çok kötü yanmış.
Çay döktüm yavrum.
Krem sürüyor musun anne?
Diş macunu sürdüm.
Aman anne, diş macunu sürülür mü hiç ya?
Ay ne bileyim kızım. Eskiden hep öyle yapardık biz.
Krem gönderirim şimdi ben Kamil'le. Sabah akşam sürersin. Of, çok kötü yakmışsın anne.
Sağ ol yavrum, helal et.
Helali hoş olsun anacığım, ne yaptım ki?
Daha ne yapacaksın evladım? Üstümü giydirdin, o bana yeter. Allah her işinizi rast getirsin yavrum.
Duanı aldım ya anacığım, bu bana yeter.
Aa yavrum benim, sağ ol.
Ay dayanamayacağım. Biraz hava alayım. Yok üstünü giydirmiş de, yok çorabını giydirmiş de, duasını almış da. Köpeğin duası kabul olsa gökten kemik yağardı. Pis yalaka. Kız! Serpil kız! Çayı hazırla, geliyorum.
Gel gel, bekliyorum hadi.
Annem niye öyle erkenden yattı?
Hayatım romatizmaları tuttu. Krem sürdüm, masaj yaptım, yattı.
Allah senden razı olsun.
Selam millet.
Oo, Cemal Efendi, yüzünü gören cennetlik.
Üniversiteye hazırlanıyoruz herhalde baba. Olacak o kadar.
Bilardo salonlarında mı yapıyorsunuz bu işi? Haberlerini alıyorum ona göre. Ayağını denk al. Bir daha uyarmayacağım seni.
Tamam baba.
Uğraşma şu çocukla Kemal. Okuldan eve, evden okula gidiyor. Odasından çıkmıyor, hep ders çalışıyor. Arada nefes alması da lazım.
Hele şu sınav kazanılmasın, o zaman sorarım ben size.
Bırak sınavı mınavı da ne oldu şu dükkanın parası? Hı?
Hı? Ay canım benim. Canım.
Keşke yolcu etseydin. Kim bilir bir daha ne zaman göreceksiniz birbirinizi.
Gitmeseler de olurmuş. Yakında nasılsa ben taşınacaktım.
Taşının. Siz de taşının, onlar da taşınsın. Sorun bu değil ki. Sorun birbirinize küs olmanız. Siz kardeşsiniz. Et tırnaktan ayrılmaz. Hiçbir şey için geç kalmış sayılmazsınız. Kalkıp gitsen, elini öpsen, özür dilesen, ölür müsün be Kemal?
Vallahi bu saatten sonra hiçbir şey değiştiremeyiz. Bana söylüyorsun da. O da barışmak için hiçbir şey yapmadı Burhan.
Daha ne yapsın? Önce dükkanı sattı, sustun. Evi satışa çıkardı, sustun. Gidip de bir yapma etme demedin. Yazık. Vallahi de yazık, billahi de yazık.
Of aman. Kes, çekimen şimdi seni. Gittiler işte. Hem sen kendi haline ağla. Yeni gelecek olan komşularını düşün. 6 tane çocukları varmış. Ya kafamıza çıktılar. Gidişleri olsun da dönüşleri olmasın inşallah. Heh.
Anne hayrola?
Abinler gitti oğlum, geç kaldın.
Gittiler mi? Akşam gideceklerdi diye biliyorum.
Şoför erken gelmiş. Beklemeyelim o zaman, biz çıkalım dediler. Gözü seni aradı. Ağlamamak için dişlerini sıka sıka gitti Mehmet'im. <laughs>
Abi.
Hı.
Bak bugüne kadar sen ne istediysen o oldu. Bu defa da benim istediğim olacak. O dükkanda çalışmak istemiyorum. Hakkım olanı ver. Kendi dükkanımı açacağım.
Oğlum deli misin sen? Madem kunduracılık yapacaksın, al sana 60 senelik dükkan. Çalış, sana çalışma diyen mi var?
Ya senin himayende çalışmayacağım. Herkes hakkını alsın. Ev mevzusuna dönmesin bu meselede.
Ev mevzusu mu? Allah Allah. Evle ilgili bir mevzu var da ben mi bilmiyorum ha?
Ya konuşmak istemiyorum. Hadi hadi kalkın gidiyoruz.
Kemal oğlum, Kemal!
Kemal!
Ya bırak anne ya.
Ortaya bir laf atıp gidemez. Devamını getir. Ne olmuş eve?
Ya bırak ya. Sanki bilmiyorsun. Zamanında annemi babamı kandırıp evi kendi üstüne yaptırdın. 3 kuruş para verdin diye ev senin oldu. Şimdi sıra dükkana geldi. Hem kasaya ne giriyor ne çıkıyor ben bilmiyorum.
Şimdi sen bana hırsız mı diyorsun ha? Ben kardeşinin parasına tenezzül edecek adam mıyım? Hiç mi tanıyamadın abini? Ben bu evi kendi ellerimle yaptım. Bana kalsın diye değil. Babamın yükünü hafifletmek için. Babam evi bana bıraktı diye suçlu ben mi oldum yani? Benim evim var da senin evin yokmuş gibi konuşuyorsun. Aşağıdaki ev de senin. Çoluk çocuğun önünde ettiğin lafa bak. Hadi beni üzüyorsun. Peki. Bu kadını üzmeye hakkın var mı? Hı? Yazıklar olsun sana.
Ya tamam abi, tamam tamam.
Hayatım, çıkar hırkanı da daha rahat masaj yapayım. Hayatım, anneni göndersene. Ona da değişiklik olur, bize de.
Nereden çıktı şimdi bu?
Abinler gittiğinden beri konuşmuyor benimle. Sanki ben sebep olmuşum gibi bir afra, bir tafra. Ne yapsam memnun edemiyorum. Hem yarın yeni komşular taşınacakmış. Sesten gürültüden uzak olur. Götür işte, ben de çok yoruldum. Hayatım.
Tamam tamam bakarız.
Oğlum.
Aman anne ya. Gören de evden atıyoruz sanacak ha. Gözünün yaşı dinmedi gitti.
Ben evimde kalırdım oğlum. Ayaklarımın hiç gidesi yok. Nereden çıktı şimdi bu?
Uzatma anne, hadi gidiyoruz.
Bak, diğer paraları da içine koydum. Aman gözünü seveyim dikkat et. Varımız yoğumuz ne varsa bu zarfın içinde. Bankaya uğramayı unutma. O arabada beklesin biraz, bir şey olmaz.
Tamam tamam hallederiz.
Bak. Oh be. Rahatladım. Ay, Oscar'lık oyuncu. Gidişini bir görsen sanki cenazeye gidiyor. <laughs> İyi iyi. Tamam, yarın kahveye gel, kalanını konuşuruz. Heh. Alo, Kemal, dönüyor musun? Parayı yatırdın mı? Yatırmadın mı Kemal? Neyse, yemek yemiyorum o vakit, seni bekliyorum. Bir dediğimi de zamanında yap be adam. O paranın başına bir şey gelirse sorarım ben sana hesabını. Efendim? Polis mi? Ne? Kaza mı? Kemal! Kemal'im! Kemal! Cennetmiş. Sen de kanatsız meleksin öyle mi? Bizim evimizmiş. Kimi kandırıyorsun? Hani tapumuz nerede? Yok. Niye? Çünkü sen öldükten sonra olacak. Senin de öleceğin yok. Böyle giderse hepimizi gömersin.
Dur kızım. O kapıdan çıkma kızım. Gel.
Sen bana Kemal'imin emanetisin. Torunumun anasısın.
Onca şeyden sonra, sana yaptığım onca şeyden sonra yüzüne nasıl bakarım ana?
Benim içimde bu evlat acısı varken ben her şeyi unuturum. Evlatlar arasında ayrım olmaz. Bu ev Kemal'imin hakkıydı.
Annem! Annem! Beni affet annem! Hırsımın kurbanı oldum. Sana etmediğimi bırakmadım. Kardeşleri birbirine düşürdü. Bir iş uğruna hayatı sizlere zehir etti. Sen haklıydın ana. Burası kıymet bilene cennetmiş. Şimdi cehennem azabından beter azap çekiyorum anam. Sen bana her şeye rağmen merhamet ediyorsun ya anam. Ben kapında kölen olsam hakkını ödeyemem anam. Anam affet anam.
Kalk kızım, kalk. Kalk. Anneler affedicidir yavrum. Anneler affedicidir.
Mehmet abi başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Abicim başın sağ olsun.
Allah razı olsun.
Mehmet abi başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Mehmet abi bir bardak su iç, rahatlarsın.
Evlere sığamadım Burhan. İçim yanıyor. Boğazım düğüm düğüm.
Haklısın abi. Ani ölüm daha çok yakar. Dayanmalısın. Güçlü olmalısın ki Dilşah anneye destek olasın.
Aa, anacığım. Ciğerine ateş düştü. <laughs> Ben de kardeşime doyamadım Burhan. Sen benden daha fazla zaman geçirdin Kemal'imle. Keşke onun gelmesini beklemeseydim. Ben gitseydim kardeşimin ayağına. Çok pişmanım Burhan, çok. <laughs>
Ah Kemal'im. Ah benim oğlum. Hep Rabbime dua ettim. Sıralı ölüm versin diye. Ama
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.